Sevgili tarih severler, merhabalar. Bundan tam beş yüz yetmiş iki yıl önce Fatih Sultan Mehmet, Orta Çağ'ın en kavi surları, aşılamaz surlar olarak nitelenen İstanbul surlarını aşmış ve İstanbul'u Türk milletine ve Müslüman alemine armağan etmişti. Fatih Sultan Mehmet uzun bir kuşatmadan sonra İstanbul'a girmiş, şehir ahalisine emn-i eman vermiş ve bu şehri bir İslam şehri haline getirmişti. Kendisinden önce toplam yirmi sekiz defa kuşatılan ama hiç kimsenin almayı başaramadığı bir şehri alan Fatih Sultan Mehmet, çağ açmış, çağ kapatmış ve İstanbul'un fethinden sonra da yapmış olduğu fetihlerle birlikte Fethin babası yahut Fetihler Sultanı ünvanıyla müsemma edilmişti. Peki kimselerin başaramadığını başaran Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u nasıl fethetmişti ve son raddede İstanbul aşılamaz, bu surlar geçilemiyor, geri dönelim sultanım diyen paşalarına ve dahi tüm askerlerine ne şekilde hitap etmiş ve askerlerini aslında nasıl cuşa getirmişti? Bilindiği üzere elli iki gün boyunca İstanbul kuşatıldı ve bu kuşatmanın nihayetinde ise yirmi dokuz Mayıs sabahı bir top atışıyla birlikte büyük bir taarruz yapılacağının kararı verilmişti. Bizans bu taarruzun haberini almış ve kendisini korumak için çeşitli çabalar göstermişti. İşte Fatih Sultan Mehmet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günü bir sabah namazında beyaz kıyafetini giymiş, askerlerinin önüne geçip askerlerine namaz kıldırmış ve sonrasında askerlerine dönerek şöyle seslenmişti. Ey benim namlu kumandan ve sadık yardımcılarım, paşalarım ve beylerim ve ağalarım ve bu savaştaki kader ortaklarım! Sahibi olduğumuz şu devletin birçok tehlikeli muharebe ve mücadeleler sonucunda atalarımızın koruyucu elleri altında bize ulaştığını hatırlatmama elbette gerek yoktur. Geçmişte isyan ve inat içerisinde olan birçok kale ve sur, bizden önceki değerli atalarımızın hücumları ile yerle bir edilmiş, toprakları bu kahramanların kanlarıyla sulanmıştır. O yiğitler bugün ebedi aleme göçmüşler, ancak şanlı isimleri ve kahramanlıkları vicdanlarımızda ve gönüllerimizde diri ve canlılığını her daim korumaktadır. Yürekleri korkudan arınmış ve yüce duygularla dolmuş olan atalarımız en müthiş tehlikelere göğüslerini gererek sabır ve sebat, başarı ve kurtuluşu getirir sözüne uyarak gayret ve sıkı duruşları, büyük hedefleri izlemeleri sayesinde az güçle çok iş başarmışlar, küçük başlangıçlarla büyük sonuçlar elde etmişlerdir.
Büyük fetihler için çok kanlar döküldü. Birçok yaralanmalar oldu. Birçok yetim ve dulların gözünden matem yaşları aktı. Birçok ağlama ve inlemeler gökyüzüne ulaştı. Birçok alınmaz denilen kale alındı. Birçok derin dereler, coşkun ve geçit vermez ırmaklar geçildi. Birçok yalçın kayalıklar arasında geçit yerleri oluşturuldu. Yüce dağlar aşıldı. İşte atalarımız böylesine zorluklara katlanıp göğüs gerdi, tahammül etti. Karşılarına çıkan düşmanları püskürttüler, göğüslerine dayanan mızrakları kırdılar. Korku, endişe, ihmal ve gevşeklik hiçbir zaman göstermediler. Talihin yüzlerine gülmediği zamanlarda bile gelecek konusunda asla ümitsizliğe kapılmadılar. Düşman karşısında galip gelene kadar başlarını dik tuttular. Kendilerine verilen göreve, yol uzunluğuna, sefer meşakkatine, coğrafya zorluğuna bakmadan sarıldılar. Hiçbir zaferde yeter demediler. Yeni zaferlere iştiyaklı, muharebe için azimli, daima hedefe doğru ilerleyen birer nefer oldular. Herhangi bir olumsuzlukla karşılaştıklarında bundan etkilenip ümitsizliğe kapılmaz, başarı halinde de aşırı derecede sevinmez, gurura kapılmazlardı. Bu ölçülü tutum ve faaliyet sayesinde şanlı bir devlet kurdular. Kahramanlık ve heybetlerini göklere ulaştırdılar. Adalet, gayret ve yüce bir yönetim ve ülkenin nasıl olması gerektiğini bütün dünyaya gösterdiler. Can, mal, silah, gemi ve bütün varlıklarını feda ederek bizlere her yönden yüce ve mükemmel bir devlet bıraktılar. Bütün bunlardan sonra bize düşen nedir? İsrafçı miras ediler gibi elimizdeki mülkü çürütecek miyiz? Atalarımızın güzel eserlerini mahve yok mu edeceğiz? Hayır, asla ve kesinlikle. Bunca üstünlük ve yetenekle hiçbir yerde mağlup olmayarak kazandığımız nam ve şöhreti daha da yüceltmeye çalışacağız. Atalarımıza layık nesiller olduğumuzu göstereceğiz. Onların yolunu izleyerek ruhlarını her daim şad edeceğiz. Bizim atalarımıza layık olamayacağımızı söyleyenler pek düşüncesizdir. Bizden tembellik ve değer bilmezlik umanlar ahmaktır. Öyleyse bu düşüncesiz ahmaklara çok yanıldıklarını haydi gösterelim. Şimdi mert tavırlar sergileyiniz. Kendinize ve geçmişinize layık bir şekilde savaşınız. Ne kadar büyük bir maksat için çalıştığınızı düşünerek gevşeklik ve tembellikten kaçınınız. Emrinizdekilerin bu yöndeki bir eksikliğine kesinlikle izin vermeyiniz. Ben de gayret ve mücadelede sizlerle yarışacak büyük bir minnet ve övünçle gayretinize ortak olacağım. Ordumun başında birinci safta yerimi alacak ve zafere bizzat şahit olacağım. Haydi yiğitlerim, İstanbul'u fetih vaktidir.
Diyor ve Fatih Sultan Mehmet o ilk hücumla birlikte ilk taarruzla İstanbul'un surlarını yıkmayı ve İstanbul'u fethetmeyi başarıyordu. Fatih Sultan Mehmet yalnızca bir komutan, yalnızca bir sultan, yalnızca bir hükümdar değildi elbette. Fatih Sultan Mehmet bir bilim adamı, bir strateji uzmanı ve esasında dönemin en büyük dehasıydı ve bu dehasıyla birlikte İstanbul'u fethetmeyi başardı. Son seslenişiyle Fatih Sultan Mehmet geçmişten geleceğe kurduğu köprüyü ve dahi insanlara bırakmış olduğu emaneti en güzel şekilde nitelemişti diyebiliriz. Binler rahmet ve minnetle Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerine. Bir sonraki seferde yine Fatih Sultan Mehmet'i veyahut ceddimizin büyüklerini konuşmak üzere diyoruz. Kalın sağlıcakla.